Murat Yetkin, Yetkin Report. Tayvan sahasında Çin bir, A B D sıfır. Acaba gerçekten öyle mi? Çin dört Ağustos'ta Tayvan adası etrafında askeri tatbikatlar başlatacakmış. Adayı hilal şeklinde denizden ve ayrıca havadan kuşatacaklarmış dört gün boyunca. Böylece Temsilciler Meclisi Başkanı Nancy Pelosi'nin Pekin'in bütün uyarılarına karşı Tayvan ziyaretinden vazgeçmemesi nedeniyle A B D'ye sert bir cevap verilmiş olacakmış. Bence bunlar pek karşılığı olmayan değerlendirmeler. Bu askeri tatbikat belki Çin iç politikasında bir gövde gösterisi olarak propaganda değeri taşıyabilir. Belki bu sayede Çin Devlet Başkanı Xi Jinping, Ekim ayında yapılması muhtemel Komünist Parti Kongresi'nde devrilmekten kurtulur. Ama Pelosi'nin iki üç Ağustos Tayvan ziyaretiyle A B D'nin Çin'e göstere göstere bir gol attığı görülüyor. A B D, Çin'in sınırları ne kadar zorlamaya hazır olduğunu sınadı. Çin'e geleceğiz ama Pelosi'nin sadece Xi'ye değil A B D Başkanı Joe Biden'a da sıkı bir çalım attığı, Kasım'daki kongre seçimleri öncesinde Biden'ın dengesini de biraz daha bozduğu söylenebilir. Bir taşla iki kuş. Pelosi, A B D'ye ve özellikle de Çin ve Kore kökenli Amerikalıların yoğun yaşadığı seçim bölgesi Kaliforniya'da kahraman gibi karşılanması şaşırtıcı olmamalı. Önce Biden'a attığı çalım. Kaliforniya deyip geçmeyin. Yılda üç nokta dört trilyon dolarla G yedi ülkeleri Fransa ve İngiltere'den, Hindistan'dan büyük bir ekonomiye sahip. Ülke olsaydı dünyanın beşinci zengin ülkesi olurdu. Kaliforniyalı Temsilciler Meclisi Başkanı da deyip geçmeyin. Sadece dört yüz otuz beş üyeli meclise en çok milletvekili gönderen eyalet elli üç olması nedeniyle değil, aynı zamanda A B D yönetim zincirinde üçüncü sırada olduğu için. Yani Biden görevden ayrılmak zorunda kalsa yerini alacak başkan yardımcısı Kamala Harris'in de başına bir aksilik gelse otomatik olarak başkan vekili olacak kişi seksen iki yaşındaki Pelosi. Pelosi'nin Pasifik seyahatinde Tayvan'a da gideceğini açıklaması ardından Xi Biden'ı aradı. İki saatten fazla süren bir video görüşmesi yaptılar. Xi Biden'ı ateşle oynayan yanabilir diye uyardı. Bunun üzerine Beyaz Saray Amerikan basınına bilgi sızdırdı. Biden daha Xi görüşmesi öncesinde Pelosi'yi Pentagon'un Tayvan ziyareti riskli bulduğunu söyleyerek caydırmaya çalışmıştı. Ama işte Xi'ye de söylediği gibi Başkanın Temsilciler Meclisi Başkanı üzerinde her ikisi de Demokrat Parti'den olmasına rağmen bir yetkisi yoktu. A B D ana akımında Pelosi'nin Çin'le arayı bozarak ulusal çıkarlara zarar verdiği yolunda çıkan yorumların kaynağının Beyaz Saray olması dahi çok şey anlatıyor.
Tayvan üzerinden Çin'e önleyici atış. Biden ve Pelosi'nin iyi polis, kötü polis oyunuyla Xi'yi açmaza düşürdüğü senaryosu elbette yabana atılmamalı. Geniş açıdan bakınca Rusya'nın Ukrayna istilasından cesaret alan Çin'in de Tayvan iştahının kabardığını düşünmek de akla uzak değil. Komünist Parti yönetimindeki Çin Halk Cumhuriyeti'nin dış politikasındaki birinci ve neredeyse tek şartı Tayvan'ın resmen tanınmamasıdır. Çin'in de kazandığı ticaret tamam ama siyasette Pekin tanınmalıdır. Tayvan'ın başkenti Taipei değil. Oysa Pelosi, Xi'nin adeta tehdit ettiği Biden'ın görünüşte de olsa uyarılarını dinlemedi. Tayvan'ın kadın cumhurbaşkanı Tsai Ing-wen'i ve parlamentoyu ziyaret etti. Geceyi de orada geçirdi. Adeta adı öyle konmamış bir resmi ziyaretti. Adeta Xi'ye senin sözün bana geçmez dedi. Bu siyasi bir goldür. Bu golü atan da Biden değil Pelosi olmuştur. Xi, iç kamuoyunu belki askeri tatbikat görüntülerinin hamasetiyle bunun da bir gol olduğu, yani skorun bir bir olduğunu göstermek isteyebilir. Kitleler buna inanabilir ama kongre kılıçlarının çekildiği Komünist Parti yönetimini inandırmak kolay olmayabilir. Komünist Parti'de Xi sarsıntısı. Elbette sadece Pelosi'nin restini görüp Tayvan ziyaretinden vazgeçmemesi nedeniyle değil ama iki bin on yedi kongresinden ismini anayasaya yazdıracak kadar güçlü çıkan Xi Jinping, kesin açıklanmasa da Ekim ayında beklenen yirminci Komünist Parti Kongresi'ne eski gücünde girmiyor. Çin'de çok partili rejim yok ama Çin Komünist Partisi içindeki fraksiyonlar benzer rekabet içinde. Xi'nin güç kaybı nedenlerinin başında Çin'den başlayan Covid on dokuz salgınını aşırı önlemlerle bastırmasıyla gelen moral bozukluğu ve yine salgının yol açtığı ekonomik kayıplar geliyor. Bu saptamada daha iki bin yirmi yılında korona zirvedeyken Çin dış politikası ideologlarından Fu Ying tarafından yetkin reporta yapılmıştı. Çin Komünist Partisi içinde Xi'nin katı politikalarını milliyetçi bulan bir ekip var. Hem Xi'nin Çin'in yeniden dünyadan kopma sürecine götürmesinden hem de Rusya Cumhurbaşkanı Vladimir Putin'i örnek alıp bir maceraya girişerek kırk yıllık kazanımları tehlikeye atmasından endişe ediyorlar. Dışarıdan görünenin aksine Pekin, Ukrayna Savaşı nedeniyle Rusya'ya uygulanan yaptırımlardan etkilenmişe benziyor. Xi muhaliflerine yaş itibarıyla gençler ya da Amerikalıların etkilenmesiyle liberaller demek tam doğru olmaz ama yeni kuşak denenebilir. Ama Xi'yi devirmek hala güç. O yüzden amaçları Çin Komünist Partisi Merkez Komitesi Politbüro içindeki Xi dahil yedi kişilik daimi komitede yer tutmak. Hatta çoğunluğa geçmek. Amerikalılar da bunu bildiklerinden eleştirilerinde Çin'i değil doğrudan Xi'yi hedef alıyorlar.
Küresel dengeler bakımından Tayvan krizi bir anda dünyaya Ukrayna'dan daha büyük ve geniş çaplı bir savaşa süratle sıçrayacak bir krize ne kadar yakın olunduğunu hatırlattı. Bu dünyada Orta Doğu ve şimdi Doğu Avrupa'dan daha büyük bir barut fıçısının Pasifik bölgesinde olduğunu. İki şey daha gösterdi Tayvan krizi. Birincisi, A B D artık kendi askerlerinin ölmediği, kendi adına başkalarının rakipleri karşısında kaldığı bir strateji izliyor. Ukrayna bunun açık örneğiydi. Şimdi Tayvan var ama Türkiye özelinde A B D'nin Suriye'de P K K ve türevlerinden kolayıyla vazgeçmek istemeyeceği görülüyor. Bunu dünyanın başka bölgelerinde, örneğin Orta Asya ve Balkanlar'da görebiliriz yakında. İkincisi, siyasi bakımdan her istediğini eskisi kadar kolay yaptıramayan A B D en büyük silahını çekmiş görünüyor. O da dolar ve dolar üzerinden yürüyen dünya ticaret ve bankacılık sistemi. Olan biteni yeniden düşünmek için iyi bir fırsat oldu. Şimdilik atlatılmış görünen bu kriz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bunun gibi daha fazla köşe yazısı dinlemek için kanalıma göz atabilir, dilerseniz abone olabilirsiniz. Videolarımdan ilk siz haberdar olmak isterseniz bildirimleri açmayı, görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.